E-ticaret alanında uğraşıyorum. Bahar Tekstil'de çalışmaktayım. İllüstrator eğitimi için de DOSTEM'in e, dersine geldim. Kendim hayal panosu, kırlent, kendi çizimlerimi oluşturdum. Çünkü e, kendi tekstil firmamızda, yani çalıştığım firmada da yardımcı olmak istiyorum açıkçası. Ucu açık bir meslek alanı. Her alana hitap edebiliyor. E, Kendimi bu alanda geliştirmek istedim. Fahri Hocama ve Hakkı Hocama da çok teşekkür ederim. E, Organizede çalışıyoruz ve merkeze gitmek durumunda kalıyoruz. Ki burası daha da avantajlı bizim için. Bu seçimden kaynaklı ve duyduk yani gayet iyi bir ders ortamı oluştuğu için.
Web tasarımcısıyım. Ee, internette yaptığım araştırma neticesinde Illustrator alanında eğitim almak istiyordum. O yüzden DOSTEM'i tercih ettim. Ee, kursun açılmasına emeği geçen Organize Sanayi Yönetim Kurulu'na, değerli hocalarımıza, yönetim kurulumuza çok teşekkür ediyorum. Kendimizi bu alanda çok geliştirdik. Ben hiç bilmiyordum. Sıfırdan bayağı iyi bir noktaya geldik. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu konuda.
Tekstil sektöründe yıllardır hizmet verdim, çalıştım. Grafik ve tasarım alanında öğrencilerimizi burada bir gayretle bir uğraşa girdik. Onlara yeni bir meslek alanı açmak istedik. Güzel şeyler oldu, güzel şeyler öğrendiler. Daha da güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Artık kendini geliştirmelerine bağlı. Elimizden geldiği kadar çaba gösterdik. Onlar da çabalarını sergilediler. Illustrator var, Photoshop, SolidWorks, AutoCAD, robotik kodlama ve daha dikiş onlar var. Bunların haricinde birçok kurs eğitimimiz olacak. E, tabii ben sadece Illustrator ve Photoshop Adobe programlarımda olduğum için e, tasarımdan girip grafik tasarımdan ve Denizli tekstil sektörüyle ilgili çalışmalar hakkında genel bilgi verip bunlarla ilgili çalışmaları öğretiyorum. Yani yeni sektöre yeni arkadaşlar kazandırmış oluyoruz. Buradan da yetkililere e, sesleniyorum ki buradan yetiştirdiğimiz öğrencileri rahatlıkla eleman olarak alabilirler.